Merhabalar herkese arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün Başak'ın hikayesini yazmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Şimdi e, Başak'ın bu ara yerde aradığı, pardon gökte aradığı, bayağı gökte aradığı bu arada <laughs> gerçekten. Gökte aradığı bir şeyi yerde bulması gerekiyormuşçasına bir durum var. Şimdi Başak burada yüksek rahibe ve yıldız kartıyla çıkıyor. Ve e, yüksek rahibe kartında, bu destede baktığım destede karakter tarot bakıyor. Yıldız kartında da karakter teleskopla gökyüzüne bakıyor. Kayan yıldızlara falan. Ya bu böyle ikisi birleşince bana bayağı şey gibi geldi. Astroloji ve tarot. <laughs> Yani sanki Başak bir şeyi astroloji ve tarotta arıyor gibi. Ya da astroloji ve tarotla arıyor. Hani böyle yüksek bana işte noktalardan yol gösterecek işaretler yüce tanrım falan şeklinde. Bir şey arıyor, böyle anlamaya çalışıyor, böyle çözmeye çalışıyor ee, gibi bir durum var. Ama o şey yani o şey böyle ergen enerjisinde çıkıyor. Yani kılıç şövalyesi ve değnek as değnek ası demişim. Değnek prensiyle hani bu desteninkine baktığınızda, bu desteninkilere baktığınızda iki tane genç görüyorsunuz. Bir tanesi kaykaya biniyor. Bir tanesi ağaca tırmanıyor. Yani böyle sportif aktiviteler ama baya baya hani insanların genelde ergenliğinde, gençken, işte onlu yaşlarında, işte yirmili yaşlarında falan yaptığı şeyler tadında yani. Hani o şey öyle bir şey. O şey o kadar gökte değil ki. <laughs> Yani her neyse o. O baya böyle yerde, dünyada ve o kadar dünyada ki. Şimdi neden o şeyi Başak göremiyor gibi? Four of Swords'la aynı mesela işte ne bileyim kaykay gibi, ağaca tırmanmak gibi vesaire. Bu Başak'ın çok uzun zamandır yapmadığı ve zihninin artık bu konuyla ilgili olarak uyuduğu bir yeri. Yani ne bileyim ben işte çocukken paten kayıyordum. Da çocukken paten kayıyordum. Yani benim şu an hani mesela ne yapsam bana iyi gelir diye böyle kafamdan hani eylemleri geçirsem ne yapabilirim, ne yapabilirim diye aklıma paten kaymak gelmez yani. Çünkü dediğim gibi geçmişte kalmış, yani çocukluğumda kalmış ve çocukluğumda kaldığı için de çocukluğumda üstü kapatılmış, artık aranan dosyalarda öne çıkarılmayan bir topik ya. Hani o yüzden canım hani böyle eğlenmek istediğim zaman ne yapayım diye düşündüğümde belki arkadaşlarımla buluşmak gelebilir aklıma, dışarı çıkıp yürüyüş yapmak gelebilir.
Ne bileyim güzel bir dizi film izlemek falan gelebilir. Ama aklıma aa evet çıkayım paten kayayım gelmez artık yani. Çünkü da, o dosya kapandı. Daha doğrusu uyur durumda yani. Hani bende bir biçimde bir karşılığı var ama artık öne çıkarılıp zihnimde sürekli açılan bir dosya değil, aktif bir dosya değil. Şimdi dolayısıyla Başak da bu şeyi farkına varamıyor, göremiyor. Çünkü Başak'ta bu artık açık bir, aktif bir dosya değil. Aktif bir hatta eylem değil. Çünkü burada herkes eylem halinde. Yani biri tırmanıyor, biri kaykayla atlıyor, zıplıyor. Yani burada bir eylemlik bir şey var. Fiziki aktivite bir şey var. Ee, o eylem Başak'ın aklına gelmiyor. Çünkü Başak'ta bir de şöyle bir şey var. Tılsım kralı ve tılsım prensiyle ee, şimdi burada hem ben öyle şeyler yapacak yaşta değilim, ben öyle şeyler yapacak statüde değilim artık gibi bir şey var Tılsım kralıyla. Hem de ben artık o kadar fakir değilim gibi de bir şey var. Parayla alakalı bir şey de var. Yani <laughs> Başak'ın aklına bunun gelmiyor olmasının sebebi hani hem sanki yaşı hem sanki o belki nasıl desem Başak'ın fakirken yani daha az para sahibiyken yaptığı ya da yapacağı tarzda bir şey. Ee, o yüzden onun aklına gelmiyor. Çok acayip. Ne olabilir ki bu şu an manyak gibi düşünüyorum, şey düşünüyorum. Ne olabilir ki bu? Tamam, ona bir geleceğim tekrardan. Şurayı bir tamamlayayım. Şimdi o yüzden de zihni bir türlü bu konuyla alakalı aktif bir hale geçmiyor. Yani harekete geçemiyor Başak. Çünkü harekete geçmesi için bir şey yapması lazım. Ne yapması gerektiğini bilmiyor. Yapması gereken şey ya da yaparsa iyi olur şey. Böyle fiziksel aktivite, fiziksel hareket gibi bir şey. Ee, ve belki gençliğinde kalmış bir şey ve belki ucuz bir şey. Ama Başak şu anki yaşından ve statüsünden ve parasından dolayı sanki bakıyor bakıyor, haritaya bakıyor, kartlara bakıyor, yorum dinliyor, anlatıyor. Bakıyor bakıyor bir türlü ona gelen çıkan kartlardan, ne bileyim işaretlerden düşünüyor, diyor ki bu ne olabilir? Aklına o şey gelmiyor çünkü <laughs> o şey artık, tekrar ediyorum, deaktive edilmiş bir topik, bir konu, bir dosya Başak'ın zihninde. Dolayısıyla bu konuda, yani bu konuyla ilgili cevabı bulabilmesi için Başak'ın Fool kartıyla tekrar başa dönmesi ve tekrar harekete geç. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu çok ciddi bir biçimde spora yazılmak gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Bir spor aktivitesine yazılmak olabilir. Çünkü bakın şimdi Tılsım Şövalyesi'nde çocuk basketbol oynuyor. Değnek e, Prensinde karakter kız ağaca tırmanıyor. Ondan sonra Kılıç Şövalyesi'nde karakter kaykayla akrobatik hareket yapıyor. Atlıyor, zıplıyor yani. Dolayısıyla şöyle bir şey. Belki Başak'ın hakikaten böyle bir hani dümdüz cime gitmek değil de bir spor aktivitesine Yazılıyor olması gerekebilir. Yani konu gerçekten böyle bir şey olabilir. Gidip bir sporu öğrenmek. Hatta ne bileyim o, o sporu yapan kişi, o sporcu olmak gibi bir şey olabilir. Ama bunun parayla ne alakası var? Yani hadi şeyi anlayabilirim. Yaştan dolayı belki Başak'ın aklına bunun gelmiyor oluşunu anlayabilirim. Çünkü yani spor, özellikle bazı sporlar ya da birçok spor böyle genç yaşta eğitilmeniz gereken bir şey. İşte belli bir yaştan sonra şey yapamıyorsunuz, dahil olamıyorsunuz. Gerçi her spor böyle değil öte yandan. Dolayısıyla hani belki burada böyle bir durum var. Hadi bunu anlarım da bunun parayla ne alakası var ki? Yani bu daha niye ucuz kaçıyor ki? Ya da ne anlamda ucuz acaba? Buradaki ucuzluk ne bileyim metafor falan mı? Bir burada biraz kart açacağım yani. Birincisi bu şey ne diye kart açacağım. İkincisi bu şey niye yani ucuz çıkıyor? Bunun parayla ne alakası var yani? Gene biri bir şey yapıyor. Gene tamam, bu şimdi bu, bunun ne olabilirliğini şöyle anlatayım. Ee, değnek ası çıktı. Değnek asındaki karakter de resim yapıyor arkadaşlar. Ee, tılsım altısı çıktı. Oradaki karakterler de <laughs> müzik yapıyorlar. Yani bu böyle spor, sanat böyle bir şey. Ee, yani gerçekten böyle bir spora başlamak, bir sanat dalına başlamak ve bu konuda eğitim almakla alakalı. Yani bu sadece böyle şey değil. Hobi olsun diye gidin resim yapın ya da hobi olsun diye bahçeye çıkıp koşunluklu bir şey değil. Bu bir spesifik sanat dalını ya da bir spesifik sporu öğrenmek için e, gidip gerçekten baştan başlamak. Sanki Başak'ın ihtiyacı olan şey şu an bu, şimdi neden buna ihtiyacı olduğunu da kart çekeceğim. Sanki onu tekrar harekete geçecek, motive edecek şey bu. Gerçi söylemiş oldum. Ee, bunun parayla ne alakası var? Parayla şu alakası var. Ee, o şey ucuz bir şey derken kastettiğim şey şuymuş. O şey para getirecek bir şey değil. En azından Başak'ın şu anki fikri bu. Yani ben bu şeyi yaparsam para kazanamam. Ee, ya bu şey ucuz. Ya zaten bedava yani yaparım, sadece benim yanıma kalır. <laughs> Ya da burada karakterler mesela müzik yapıyorlar. Biri gelip böyle gitar kutularına üç beş kuruş atıyor. Bu böyle bir şey yani. Bu bana para getirmez. Bana para lazım. King of Pentacles. Ben full sorumluluk insanıyım. Kaç yaşıma da geldim. Ben para kazanmak zorundayım deyip kitliyor bu şeyi. Niye daha öncesinde kitlemiş? Yani o şey nasıl bir şey dediğimiz zaman Justice kartı çıktı arkadaşlar. Adalet kartı. O şey daha önce de üzerine çatışma, kavga dönmüş bir şey.
Bunu yapalım mı, yapmayalım mı, bu yapılsın mı, yapılmasın mı? Hatta belki şöyle bir şey, Başak'ın ana babasının üzerine çatıştığı bir şey olabilir. Yani Başak'ın anne babasının arasında çatışma sebebi olmuş olabilir. Bu çocuk şunu yapsın, yapmasın. Onu yaparsa işte aç kalır. Bu arada şey doğru, para getirmeyeceği. En azından şu an için para getirmeyeceği ya da belki hiç para getirmeyeceği falan da doğru yani. Hani para getirecek bir şeymiş gibi durmuyor. Ama nasıl desem, buradaki bu işin, bu şeyin önceliği zaten para getirmesi değil de şuna bakacağım. Baştan zaten Başak bunu niye arıyor? Niye böyle bir şey arıyor ki şu an? Ha, tamam, tamam. Şimdi Six of Cups çıktı. Bu sefer de kavga eden anne baba yok. Çocuğu destekleyen anne baba var. Şimdi şöyle bir şey. Şimdi hikayenin başı daha yeni çıkıyor bu arada. Yorumun sonuna geldik. Hikayenin başı çıkıyor. Şimdi Başak şu an biraz daha hayatında iyi bir konumda, iyi bir yerde gibi duruyor. Desteklenebileceği, destek görebileceği ya da kendine kendi kendine destek olabileceği, alan açabileceği. Şu istediğin şeylerle de kardeş ilgilenebilirsin. Böyle bir imkanın var şu an. Ee, denebilecek bir noktada duruyor ve şimdi o desteği de hani nasıl kullanayım? Yani sanki Başak şey diyor, ben bu destekle ne yapayım şimdi? Yani böyle bir alanım var. Belki bir şeylere verecek parası var şu an. Biraz ayıracak parası var. Boş zamanı var belki. Belki Başak diyor ki ben onu nasıl bir bir şeye ayırsam, nasıl bir şeye versem ve bunun için belki ya da neyle ilgilensem, belki biraz hayatın ikinci bar noktasına bazı konularda Başak. Neyle ilgilensem, ne yapsam diye düşünüyor. Ee, ve bunun için sanki kartlar, haritalar vesaireler, sorular, hani böyle bir sorgudur, sualdir gidiyor. O şey ama ne kadar Başak'a cevap veriliyor olursa olsun Başak'ın aklına gelmiyor. Çünkü o şey para kazandıracak e, bir şey değil. E, en azından en azından şu an. E, o şey gençliğe dönüşle alakalı bir şey. Yani belki Başak'ın gençliğinde yaptığı, gençliğinde ilgilendiği bir şey. O şey Başak'ın çok istediği bir şey. Yaparken de efsane keyif alacağı ve efsane motive olacağı bir şey. Ee, ama daha öncesinde sanki nasıl desem ya, hayatımızdaki her şey bize para kazandırmak zorunda değil ya sonuçta. Biz her şeyi para kazanacağız diye yapmayacağız ya. Ya mesela ne bileyim saatlerce dizi izliyoruz. O da para kazandırmıyor. Yani izlemeyelim mi o zaman? Aksine ne bileyim özellikle belli platformlara üyeyseniz üzerine siz para veriyorsunuz. Hani her şey paraya dönüşecek diye bir şey yok. Ama sanki geçmişte bu konu üzerine yapılmış bir kavga, belki bir anne baba kavgası Başak'ın tepesinde.
Onu sanki böyle bir şeyi para getirmese dahi düşünmekten bile, ummaktan bile, hani aklına getirmekten bile men edip kitliyormuş. Hayır, para kazandırmayacaksa sen asla böyle bir şey düşünemezsin gibi. Ne bileyim, belki gençliğinde Başak bunu yapmak istiyordu. Bu sporu yapmak istiyordu. Belki bu sanat dalıyla ilgilenmek istiyordu. Anası babası dedi ki ee, ya da işte ne bileyim babası ya da sadece anası her neyse dedi ki aç kalırsın, zaten fakiriz, bilmem ne, doğru düzgün aç kalmayacağın, açta açıkta kalmayacağın bir bölüm seç. Ondan sonra belki ne bileyim öbür ebeveyni de dedi ki bu çocuk ne istiyorsa onu yapsın. Ondan sonra istemediği şeyi yaptıktan sonra zaten anlamı yok. Sanki bunun üzerine o kadar kavga gürültü döndü ki Başak bu konuyu böyle inanılmaz strese soktu Başak'a. Başak bu konuyu içinde kapattı sanki. Tamam, ben bunu seçmeyeceğim çünkü ya da buna hiçbir zaman için yönelmeyeceğim çünkü bunda para yok. Ben buna vaktimi harcamayacağım gibi kitledi. Halbuki şu an zaten Başak'ın öyle hemen bu işten para kazanmak gibi ya da bu işten para kazanmazsa açlıktan ölüyormuş gibi bir durum yok. Başak'ın başka kaynakları var şu an. Six of Cups'la Başak açta açıkta değil. Başak tam tersi aslında içindeki bir enerjiyi, bir gücü, bir motivasyon e, yaratacak ona. Aslında öyle bir gücü harekete geçirecek bir şeyler arıyor. Aradığı şey bu. Ve ilk etapta evet para getirmeyecek. Ama o onun nasıl desem yapıp büyüttüğü bir şey olacak gibi bir şey var. Yani onun yaşamını besleyen bir şey olacak. Onun en büyük katkısı Başak'a, onun ruhunu, onun yaşamını, onun içindeki gençliği, hareket coşkusunu, hayata katılma coşkusunu beslemek olacak. Bu paradan çok daha kıymetli. Parayı bir sürü bir şeyden kazanabilirsiniz yani ama şu her şeyde alabileceğiniz, her şeyde bulabileceğiniz bir şey değil işte. Dolayısıyla Başak'ın hem geçmişte bıraktığı, hem üstünü kapattığı, hem para getirmez diye üstünü kapattığı, hem yani ya sanat ya spor ya belki ne bileyim iç içe geçebiliyorsa ikisi birden. Ee, olan şeye bakması, onu bulması gerekiyor. O öyle bir şey gibi duruyor. Evet, hikayesi Başak'ın bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.